E, Mansur Hocam, bugün üç Kasım, e, hem Zaman'ın hem Samanyolu'nun yayın hayatına başladığı günler. Bunu biliyor muydunuz üç Kasım'da aynı güne denk geldiğini?
Ben e, zamanı çok iyi biliyorum üç Kasım olduğunu, fakat Samanyolu'nun da üç Kasım'da başladığını bilmiyordum.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu gerçekten bir gün güzel, sevindirici bir zaman dilimi. Zaman gazetesini ben liseden hemen sonra almaya başlamıştım. seksen altıda lise mezunuyum. O zaman simsiyah bir gazete çıkıyordu, Fikir Gazetesi <laughs> olarak. Ardından bizim arkadaşlarımız, ağabeylerimiz aldılar ve Zaman o bilindik haline kavuştu. O zamandan beri de kesintisiz alıyordum. Biliyorsunuz aynı zamanda ben Avustralya zamanında da yazıyordum.
Evet, Zaman Gazetesi hepimizin hayatına böyle dokunmuştu. Siyah beyaz dokundu önce, arkasından da renklenmişti.
Evet.
Ee, Zaman'ın böyle ilk bin dokuz yüz seksen altıda yayın hayatına başladı ama Fehmi Korular'la beraber başladı.
Evet.
Sonra onlar zannediyorum bir sene devam ettirebildiler. Ee, ve arkasından da Feza Gazetecilik kuruldu ve Hizmet Hareketi'nin, camianın gazetesi oldu. Ee, Hizmet'in gazetesi oldu. Tabii o günleri hatırlıyor musunuz? Böyle ilk zamanlarını hatırlıyor musunuz? Nasıl bir heyecan vardı?
Tabii tabii. Ee, şimdi biliyorsunuz hani Üstad Bediüzzaman Hazretleri gazete okumamış, siyasete bakmamış, sağa sola dokunmamış. E, o zaman gazete çıktı. Gazeteden evvel tabii daha evvel Nurcu Camia'nın İttihat isimli bir gazetesi varmış. O da alınmış, o da dağıtılmış. E, ondan evvel bakıyorsunuz Büyük Doğu Mecmuası var. Fakat eleştiriler var.
Evet.
Yani İslami bir camianın, hele hele üstadın peşinden yürüdüğünü, gittiğini söyleyen bir camianın gazetesi olabilir mi? Oldu. Çok da güzel oldu yani. Çok iyi hatırlıyorum. Elhamdülillah.
Evet, Zaman, Zaman Gazetesi'nin ben de o ilk zamanlarını şöyle hatırlıyorum. Ee, bin dokuz yüz seksen sekizde işte evlerde kalırken, e, seksen sekizde seksen dokuzda bulmaca sayfasını e, hasretle beklerdik aynı zamanda.
Hı?
Karikatürler vardı, o karikatürleri beklerdik aynı zamanda. Bugün ne çizilmiş diye. Ee, Zaman Gazetesi önce bana böyle siyah beyaz olduğu için e, biraz yavan gelmişti.
Evet.
Fakat daha sonra alışıyor insan. Fikri anlamda da başka e, böyle fikir gazetelerinin siyah beyaz oluşlarını e, sonradan insan kabul ediyor. E, o renkliliğin içerisinde siyah beyazın da müthiş bir yeri var. Sonra logo kırmızıya dönüştü ya, o da başka bir hava katmıştı yani.
Asım Bey, Zaman Gazetesi siyah beyaz başladı.
Hı hı.
Ee, sonra renkli oldu ama renkli basın hiçbir zaman olmadı. O renkleri üzerinde gerçekten Zaman Gazetesi çok güzel taşıdı biliyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda devamlı surette de o e, şekli şemaliyle uluslararası ödüller aldı biliyorsunuz.
Evet, evet. Zaman Gazetesi'nin mizampajı çok güzeldi.
Evet.
Ekrem Dumanlı Zaman Gazetesi'nin böyle dünya üzerinde ödüller kazanmasına e, dair çok önemli adımlar attı. Tabii kadrosu çok iyiydi. Zaman Gazetesi'nin kadrosu çok iyiydi ve bu iyi kadroyla, kaliteli kadroyla Ekrem Dumanlı Bey de iyi işler yaptı o dönemlerde.
Evet.
E, tabii gazetenin mesela görsel mizampajını yapan arkadaşımız e, uzun yıllar hapishanede yattı. Hala içeride mi bilemiyorum da Allah tez zamanda özgürlüklerine kavuştursun tüm e, masum insanları. Samanyolu'na geçelim. Samanyolu üç Kasım'da başladı. Ee, siz mesela bunu biliyor muydunuz aynı güne denk geldiğini?
Aynı güne denk geldiğini ben tam olarak bilmiyordum. Geçen hafta konuştuğumuzda siz zikrettiniz. Ben de aa dedim, Allah Allah, demek ki aynı günmüş diye e, şaşırdım.
Evet.
Fakat ben e, Samanyolu'nun kurulmasından evvelki aşamaları İzmir'den Yamanların beşinci katından biliyorum. Hoca Efendi hususen takip ediyordu. Oraya bir televizyon konulmuştu. Hususen test yayınlarını da devamlı sesi kısık orada seyrediyordu hoca.
Evet. Evet, doksan ikinin doksan ikinin yaz ayında başladı test e, yayınları ve ben de o sırada işte F K M'deyim. E, Mersin'den e, okulum tatil olmuş. Mayıs ayında gazetede bir ilan gördüm. Böyle seminer düzenlenecek, yeni açılacak bir televizyon kanalına alınmak üzere kişilerle ilgili seminer düzenlenecek diye. Ben de e, oradaki işte Serrehber abiyle görüştüm. Dur dedi, bir şey yapalım, bir telefon edelim, teyit edelim dedi. Sonrasında telefon edildi ama Haziran'ın başında böyle bir seminer başlayacak. Neyse telefon ettiler İstanbul'a. Dediler ki seminer iptal. Bana seminer iptal dedi ser rehber olan abi. Olsun dedim, ben gene de gideceğim. Yani serde zaten e, böyle <laughs> emre itaatsizlik var ya. Neyse atladım otobüse gittim e, Mansur Hocam. E, bin dokuz yüz doksan üçün e, Haziran ayıydı. E, ya da Mayıs'ın sonlarıydı işte.
Hmm.
Yani çok net olarak hatırlamıyorum. O sırada da Mersin'de Zaman Gazetesi reklamda çalışıyorum. Abiler dediler ki sen bu sene işte otellere gitme, orada çalış, reklamda çalış. Ben de reklamda çalışıyorum bir başka arkadaşımızla beraber yine okuldan. Neyse e, başladık. Ondan sonra ben İstanbul'a gittim. E, çok ciddi bir yol yorgunluğu falan da var. İstanbul'a gittim. Gerçekten de iptal edilmiş yani. Ama rahmetli Yusuf Ziya Özkan abi ile görüştürdüler beni. E, görüştüren e, abimiz de oranın teknik müdürüydü. Dedi ki madem bu kadar yol gelmişsin gel bakalım dedi, Yusuf abiyle seni görüştürelim. Yusuf abi geldi. Ben o sırada o şeyde e, F K M'de, bilirsiniz değil mi F K M'yi? E, F K M'de sinema salonunda koltuklara ayaklarımı atıyorum, uyumaya çalışıyorum.
Biliyorum, bilmez olur muyum?
Karnım aç aynı zamanda.
Param yok cebimde doğru düzgün. Neyse Yusuf abi geldi. Ya dedi madem bu kadar gelmişsin dedi, bir çekimini yapalım dedi. Ben yorgun argın perişan durumdayım. Ve o sırada da aslında Mersin'de de radyolar var. Fakat bir ara kapatıldı radyolar, özel radyolar. İşte frekans tahsisi meselesinden dolayı vesaire. Ben de o arada boştayım. Ee, arkasından işte Haziran ayının sonlarıydı galiba, yeniden radyolar başladı. Ee, neyse radyoculuğum da olduğu için e, dedim kendimi bir şey zannediyorum. Dedim ben spikerim, ben sunucuyum falan filan.
Estağfurullah.
Neyse Yusuf abi gel bakalım dedi. E, madem gelmişsin çekimini yapalım dedi. Bana zannediyorum üç ya da dört tane farklı metin verdi. Kameranın karşısına geçirdi, mikrofonumu taktırdı. Ondan sonra e, çekimleri bitirdikten sonra kantin bölümüne oturduk. Dedi ki sen e, ben sana tost söyleyeyim. Allah razı olsun. Yani mekan cennet olsun Yusuf abinin. E, sana dedi tost ısmarlayayım. Ben de o sırada kaseti bir seyredeyim dedi. Olur dedim. E, ben tostumu yerken, çayımı içerken o da geçti kasetleri seyretmeye başladı. Ve benim eğitim hayatım, televizyondaki eğitim hayatım işte o gün başladı. Ondan sonra devam etti.
Evet.
Zannediyorum Ağustos'un başıydı. doksan üçün Ağustos'unda deneme yayınları başladı. Deneme yayınları başladı. İlhan İşbilen abi e, bu konuda ön ayak olan isimlerden birisiydi. Allah razı olsun. Tez zamanda Rabbim özgürlüğüne kavuştursun.
Amin.
Sonrasında yazın tabii ben diksiyon çalışıyorum falan ama Eylül'ün başında da okul açılıyor. Bana dediler ki Yusuf abiyle e, Ahmet Sarıgüzel abi dediler ki sen git okulunu tamamla, biz sana ihtiyaç olursa e, ulaşacağız, haber vereceğiz. Ve öyle gittim. Sonrasında olanlar da inşallah başka zaman anlatırım.
Allah rahmet eylesin Yusuf abi malum spikerdi zaten. Ben ilk defa Yusuf abiyi bin dokuz yüz seksen altıda Fen Dershanesi'nde dinledim kendisini.
Hı hı.
O zaman tabii biz aa televizyondan spiker gelmiş bizimle sohbet edecek falan diye çok sevindik. Baktık normal spiker tarzının dışında çok muazzez, mualla, çok iyi bir insan. Yusuf abi tanıyorsunuz.
Evet.
Çok da güzel sohbeti var. O zaman dedi ki Yusuf abi en sevmediğiniz şey ne oldu sizin bu hayatta? Spikerlik hayatıyla ilgili soruyoruz. Ya dedi sormayın dedi. Bana dedi bir reklam yaptırdılar, seslendirdim dedi. Ondan hiç haz etmedim dedi. Nedir o dedik? Çam sakızı, çoban armağanı bilmem ne ağda reklamı yaptırmışlar. Onu anlatmıştı.
<laughs> İşte ilk defa duyuyorum bunu sizden.
Hiç unutmuyorum yani. Kendisi anlatmıştı seksen altıda.
Evet. E, amin.
Allah rahmet eylesin. Çok güzel insandı.
Allah rahmet eylesin. İnşallah seyircilerimiz de e, Fatiha okusunlar Yusuf Ziya abinin e, ruhuna.
Amin.
E, kutlamış olalım inşallah. Rabbim daha iyilerini yapmayı nasip eylesin. Daha iyi yayınlar yapan gazetelere, televizyonlara kavuştursun bizi İnşallah diyelim.
Amin.